Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz biz yemek ya yemek tarifi yapacağız. Bakın.
Evet, patates kızartacağız. Sen de onu ben vereyim. Al bakalım. Tencere vereyim. İçine yağ koyalım biraz.
Evet.
İstediğin yağ koy.
Cız.
İlk önce yağ dökeceğiz bakalım. Aslında hardal ama yağ gibi kullanalım. Bir şey olmaz.
Cız.
Şimdi onu batıralım. Çıkar.
Cız.
Al.
Cız.
Sen patates kızartmasını yap. Ben de patatesler için tabak alacağım. Sonra da bunun içine koyalım.
Oldu.
O orada olsun. Biz de köfte yapalım, ne dersin?
Evet.
Ver onu ocağa koyalım.
Sen domates verir misin ablacığım?
Daha iyi olur. Bekle, bir ocağa koyayım hemen. Bu orada olsun. Bunu da unutma sakın. Domates mi al bakalım. Ne yapacaksın bununla? Kesme tahtasını al.
Keseceğim.
Bıçağı da al lütfen.
Arkadaşlar görmemezlik bir şey var. Aslında bu bunda resmi var ama ışık olmayınca göz gözükmüyor. Işık olunca gözükebiliyor arkadaşlar. Ben şimdi
Ben de bunları kızartacağım patateslerden sonra. Olsun o patates. Şimdi ee, domates dilimle. Dur bekle, ben sana domatesini yok, ne yapalım ben şimdi? Hmm, bundan yapalım. Değil mi? Hamburger yapalım. Köftemizi alalım. Biraz sonra onun içine koyalım. Oldu mu sence patatesler? Olmuş mudur usta?
bir bakayım.
Bak bakalım olmuş mu?
Hmm, hala saat değil mi?
Evet, o zaman biraz daha dursun. Sen de domatesleri kes. Rüzgarlı olduğu için hava esiyor. Ekmekleri şöyle açayım, bekleyeyim. Marul var burada.
İki saat.
Şimdi şöyle yapılıyor değil mi? Bunu ilk önce ne koyacağım buna? Ben domates mi koyacağım? Ben bilmiyorum nasıl olduğunu. Domates mi konuluyor? En alta.
Ön, en alta önce bu koyuyoruz.
Sonra ne konuluyor?
Sonra domates. Sonra
Sonra köfte ama daha köfte olmadı. Tamam. Şimdi sen ne yapacaksın? Başka bir yemek yap. Ne yapacaksın?
hmm.
Hmm, o zaman patates kızartmalarına bakalım olmuş mu? Olduysa şunun içine koy.
Hmm. Olmuş.
Bana ver, ben köfteyi koyayım biraz. Tamam, bu şey olsun. Şimdi köfte olana kadar e, bu da burada böyle beklesin.
Olur.
Ne yapalım? Burada e, mesela çorba yapabiliriz. Bir sürü şeyimiz var. Tamam, ben bunu yaparım. Sen buradan çorbalık için bir şeyler seç.
Bu iyi gider arkadaşlar. Bunu kesiyoruz.
Bitti.
Kesmeyi de bilmiyorum.
Elmamızı kes. Sonra onun çorbanın içine bir adet üzüm koyalım. Yarısını. Sonra çilek koy. Güzel olur.
Bitti. Biraz da limon sıkarız. Karpuza gerek yok ben çorbanın içine.
Gerekiyor. Hayır.
Tamam sen bilirsin lütfen.
Çoban şimdi değil. Yemekte her, her gün nom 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 karpuz yiyorsun.
Ha normalde tamam, ben yanlış anladım, pardon.
Evet.
Şimdi bunun içine koyalım birkaç tane.
Hayır, kesmedim.
Ha özür dilerim, kesmedim, pardon. Benim hatam. Bunlar bitti. İşimiz şuraya koyalım yanlarına. Onu da koy içine. Tamam. Karpuz normal yemekte sığmayacağı için onu normal tabağa koyalım. Al bakalım. Normal tabağa koy karpuzları. İstersen bir parça koyalım. Neyse. Bu da şöyle yemekte şey olsun.
Evet.
Evet, buna ekleyeceğim bir şey var mı yiyecek? Ekmeği bana ver.
Hmm, tuz eklemeliyiz. Tuz olsun.
İstediğinden kat. Aa, köfte yanıyordu. Ben de köfteye bakayım. Alayım, koyayım şöyle güzel. Peynir de üstüne kapatıyorum değil mi ben şimdi? Tamam, bu da bitti değil mi? Güzel oldu mu?
Çok güzel oluyor.
Tamam. Bunlar kapağını da kapatalım.
Bir şeye bakayım. Ben, ben, ben.
Hı, tamam. Şimdi ne yapalım?
Aa, bir şey eklemeyeyim.
Aa, ketçap böyle sık hadi bunları. Aynen, ketçap böyle. Çok güzel böyle. Tamam. Ondan sonra e, bu bulaşık şurada kalsın. Çorbamıza tabakları koyalım. Bitti, bir şey kalmadı. Ama son bir bir şey yapabiliriz. Küçük bir şey. Biraz mısır dilimleyelim içine.
Evet.
Dilimle o zaman. Bakalım. Yumurta haşlayalım mı? Tamam, sen bana bak. Al.
<laughs>
Ben yumurta haşlayacağım. Yumurta haşlamaya karar verdim. Çorbamız oluyor. Tencere bu. Ben hemen şunu yıkayacağım.
Olur. Nedir?
Biraz su koyayım. Evet, doldu. Bunu da şu ocağa koyayım. İçine de biraz üzüm kat. Al.
Üzüm değil. Ben soğan ekleyeceğim.
Soğan. Al.
Soğan.
Evet, koy bakalım. Hmm, ne yapsak ne yapsak? Çorbamız olmuştur bence. Çorbayı alalım artık.
Evet.
Ocağını kapatalım.
Aa, tamam tamam.
Çok güzel olmuş.
Dur.
Şimdi bunu tabaklara koyalım.
Önce bir tadına bakalım.
Tamam bak.
Tuzu, tuzu, tuzu güzel mi diye ikimiz bakalım.
Al şu küçük kaşıkla bak bakalım. Tamam, bana da ver.
Sen söyle.
Bence iyi tuzu sence?
Evet ama baharat, baharat lazım ona.
Tamam, baharat da koy. Tamam.
Baharatımız.
Şimdi bunu tabağa koyacağım.
Baharat, baharat olmamış lazım. Bir de bakayım.
Koy. Bir de şöyle yapalım. Bundan koyduk. Bir de bundan koyalım. Tamam. Ah.
Evet.
Evet. Güzel güzel baharatını.
Ve şimdi çayımızı yapalım.
Hadi bakalım çay demle. Çorbamız da hazır.
Evet.
Evet, sonra biz bir ara öğün yapmışız buna. Yumurta haşlıyordum ben bir de. Buna şey yaptın değil mi bunun içine? Ee, güzel şeylerden koydun. Bunu da hemen ocağa vereyim. Evet.
Bunu doğramayacağız.
Tamam, çay koyalım içine, bekle. Hmm, ne çay?
Çayım aş. Çayımız.
Biraz çay dökelim içine, su dolduralım. Su biraz kaynasın. Çayı da koy, tamam, o demlensin. Şimdi o zaman bize sofrayı hazırlayalım.
Tamam.
Şimdi ilk başta zaten yemeklerin hepsi hazır. Ee, ıı, çay bardağı alalım bir tane. Evet. Şimdi evet öyle. Ayağını düzlet, şuraya sofraya koyacağız ya. Hı, aferin. Bir de çorba, karpuz ortada kalır. Hamburger şöyle kenara. Bu da buraya. Evet.
Şimdi çayımız Patates demez.
Patates kızartmasını söyle. Şimdi e, çorba vardı burada. Yumurta haşlamıştım. Yumurtayı da bir tabağa koyalım. Ocak. Bakalım buradaki şey olmuştur çorba. Değişik. Bunu da hafif tabağa koyalım.
Koy tabağa koy koy koy.
Çok güzel bir çorba oldu ara öğünlerde. Çay da demlendi.
Koy bakayım.
Hemen kaşık, çak, kaşık, çatal ve bitti. Hadi hepsinin tadına baksan ben de burayı toplayayım.
Ne tadına?
Hepsinin tadına bak nasıl olmuşlar.
Ön, önce bir önce bir birlikte yapacağız kahvaltıyı. Ben hamburger yiyeceğim.
Tamam, sen hamburger ye, ben de burayı toplayayım işte sen yiyene kadar. Bana fark etmez, her şey uyumlu.
Çok lezzetli gözüküyor. Bak bakalım nasıl olmuş.
Aynen sırada bak. Baksana tadına.
Çok
Hadi ama.
Fermuarım sıkıştı.
Bir şey olmaz Ferman'ı, boş ver, gel otur ye hadi. Hadi hadi. Nasıl olmuş? Güzel olmuş.
Güzel olmuş ama dişime girdi, çok acı.
<laughs> Bir şey olmaz. Çay istersen burada var bak, çayını içmeyi unutma. Çay bittiyse doldurabilirsin. Evet. Çatal kaşığı kullanmayı unutma. Bunu şuraya koyalım. Şöyle.
Bir tane bardak verir misin?
Hemen al bakalım. Ay özür dilerim, düştü.
Ne? Tamam.
Evet ben de geldim. Ver bakalım. Bence çok güzel olmuş sence?
Evet. Bir karpuzun tadına bak bakayım.
Bakayım. Çok lezzetliymiş karpuz da ya.
Evet. Ellerimize sağlık vallahi, değil mi?
Aynen.
Bu neydi ya?
Böyle karışık sebzelerden yapmıştık ya. Üzüm falan devirmiştik. Şimdi soğan koymuştuk. Mısır koyduk. Nasıl olmuş? Çok.
Oh, çok güzel olmuş. Sana bak bakayım.
Bugün de yine iş çıkartmışız. Çak bakalım.
Çak birleşlik.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı,
Unutmayın.
beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi, zil, zil tuşuna basmayı unutmayın.
Unutmayı unutmayın.
Ben de.
Hoşça kalın.